on beş Pro sıvıya ne kadar dayanıklı? Hadi gelin hep birlikte test edelim. Birazdan arkamdaki havuza gireceğiz ve on beş Pro'nun suya ne kadar dayanıklı olduğunu hep birlikte göreceğiz. Hazır mıyız? Hayır. <laughs> Giriyorum arkadaşlar. Giriyorum. bir, iki, üç. Baya baya suya girdim ve sizin için kırmızı saçlarımı feda ettim. <laughs> Çok eğlenceli arkadaşlar. Hala zarar görmedi. Demek ki on beş serisi diğer serilere göre biraz daha suya dayanıklı gözüküyor. Bir kere daha dalıyorum. Bu üçüncü dalışım bu arada. Şansımı zorluyorum. Hadi bakalım. Süper oldu. <laughs> on beş Pro hala çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıvı yağ gayet dayanıklı.